Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kocaeli tatil VLOG 2 çekiyoruz. <clears throat> O zaman hadi hazırlanıp denize gidelim.
Gönderiyor.
Hepinize selam yine arkadaşlar. Şimdi biz marketin önünde durduk. Babam gibi bekliyoruz. Denize gidince 3, 2, 1.
Yanlış bir bilgi var.
Bam. Arkadaşlar denize geldik. Denize bakar mısın? Şu anda Kefken Kumcu'dayız. Şu anda ben yani denize giriyorum. Sonrasında bitireceğiz. Yani denize giriyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Denizden çıkıp banyomu da yaptım. Şu anda yatakta yatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın da Sakarya'ya gidiş vlog çekeceğiz. Neden? Çünkü orada bir tanıdığımız yaşadığı için biz Sakarya'ya gideceğiz. Neyse canlarım, görüşürüz.